Merhaba. Aslında bu videoda e, şeyi anlatmak istiyorum. Yani bu kitabı büyük ihtimalle LeanPub'daki ana sayfadasınız diye tahmin ediyorum. Eğer YouTube'dan geldiyseniz bu videoya, e, LeanPub'da Uykudan Önce Bir Doz adındaki kitabımla ilgili bir video bu. Peki e, nereden çıktı böyle bir kitap? Yani böyle bir kitap yazma ihtiyacı nereden çıktı? Onu anlatmak istiyorum birazcık, sizinle paylaşmak istiyorum. E, ya hayatım boyunca şunları gördüm. Ee, ya hepimizin hayatında var olan şeyler bunlar. İşte hayatta bazı dersler çıkartıyoruz. Yaşadığımız bazı acı, tatlı, her neyse deneyimlerden bir şeyler öğreniyoruz. Ve nihai noktada şunu çok dediğiniz olmuştur diye tahmin ediyorum kendi kendinize. Çünkü benim de başıma çok geliyor. Ben adam olmam. Ee, bunu daha önce yaşadığımız şeyler ve ders çıkarttığımız şeyleri aslında unuttuğumuzu zaman içerisinde ve tekrar aynı dersleri hayatın bize öğrettiğini e, gördüm çoğu zaman. Çünkü hani ben bunu böyle yapmayacaktım. Neden tekrar böyle oldu? Ee, hani işte ben adam olmam buradan çıkıyor aslında. Ben ders almam bu işten, ben adam olmam e, diyerek bazen isteyerek yaptığımız ama bazen de e, hani tarihin tekerrürden <laughs> ibaret olması e, deyiminin geldiği noktalardan biri aslında. Aynı hataları tekrar tekrar bile bile yapıyor olmak veya daha önce aldığımız dersleri unutmuş olup tekrar o dersleri hayattan alıyor olmak. Bu bir tanesi. Bu gibi şeylerden sonra işte bazı kararlar alırız hayatımızda. Bu kararlar bir de belirli bir süre yaparız. Fakat sonra unuturuz gider. E, kararlarımızı hayatta süreklilik haline getirmekte sıkıntı yaşayabiliyoruz. Hayatın gidişatı içerisinde unutuyoruz aldığımız dersleri ve bu çok doğal. Yani unutmak doğamızın içerisinde var zaten. Hani o yüzden kitaplar yazıyoruz, o yüzden notlar yazıyoruz. Buradan e, kitabı bu yüzden yazdığıma direkt bağlamayacağım. Çünkü bir nedeni daha var. Bu bir kişisel gelişim kitabı ve ben de çok kişisel gelişim kitabı okuyan birisiyim. Kişisel gelişim kitapları ile ilgili ön yargılarınız olabilir. Çok da normal. Hani genelde bildiğimiz şeyleri anlatırlar bize. Yani yüz sayfalık bir kişisel gelişim kitabı okuyorsanız belki içerisinde bir beş sayfa e, size gerçekten bilmediğiniz bir şey sunuyor olabilir. Ki genel çok kitap okuyorsanız zaten genel durum bu oluyor. Yani romanlardan bahsetmiyorum. Teknik kitaplarda da bu geçerli. Yani iki yüz sayfalık bir kitap alırsınız. İçindeki iki sayfada size verdiği değer zaten o geri kalan iki yüz sayfayı okumanıza değer e, hale getirir senaryoyu. Şimdi e, böyle çok kişisel, kişisel gelişim kitabı okudum dediğim gibi. Fakat kişisel gelişim kitaplarında şöyle bir şey gördüm. Okuyup bitirdikten sonra e, notlar al- alayım dedim. Çünkü çıkarttığım sonuçlar var, edindiğim dersler var ve evet hani bu kitabı bitirdiğinizde, bir kitabı bitirdiğinizde diyorsunuz ki evet hayatımda şunu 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 değiştirmeliyim veya şunu böyle daha iyi yapmalıyım. E, fakat bu kitabı okuduktan bir hafta sonra uçup gidiyor. E, ve bu çok doğal. Yani umarım benim <laughs> sadece benim başıma gelmiyordur. E, bu sefer notlar alayım dedim. Notlar almaya başladım. Sonra dönüp notları okuyayım belirli aralıklarla dedim ki hani bu aldığım dersleri hatırlatayım, çıkarttığım sonuçları bir anlamda hatırlayayım.
Ee, şimdi notları e, okuduğumda çoğu zaman hatırlamıyorum. Yani notlar o aynı tadı vermiyor. Aynı şeyi hatırlatmıyor. Çünkü not aslında orada aldığım not bütün bir kitabı okuduktan sonra çıkarttığım sonuç. Fakat o sonucu neden ve nasıl çıkarttığım, hani o anki düşünsel e, durum diyelim, e, tekrar canlanmıyor notlar üzerinden. Ha, kötü not al- almışsın diyebilirsiniz ama bir iki cümleyle veya beş altı cümleyle e, alınan notlarla ben başarılı olamadım. Bu sefer dedim ki o zaman bir özetini yazmak lazım bunların. Hani bir kişisel gelişim kitabı okuduğunda hani buradan yola çıkarak buradan çıkarttığın sonuçları al. Ee, ve bu buradan tekrar sana aynı tadı, hissiyatı yaratabilecek, seni tekrar aynı sonuca vardırabilecek ama aynı e, dersi çıkartmanı sağlayacak olan şeyleri sadece bir hikaye olarak veya bir yazı olarak yaz. Ee, bunun işe yaradığını gördüm. Çünkü çoğu zaman şunu da dedim. Ee, yani bu, bu kişisel gelişim kitabı evet çok faydalı oldu, bunu tekrar okumam lazım. Fakat baktığınızda hani bunu tekrar okumam lazım dediğim kitapların birincisi hiçbirini tekrar okumadım. Çünkü başka kitap okumak istiyorsunuz. Hani aynı şeyi tekrar okuyor olmak ne kadar kendinizi ikna et, etseniz bile faydalı olduğuna çok hani böyle bilmiyorum, ben yapamadım en azından. Bir kitabı tekrar okuduğumda bir, bir de şu hikayenin şu tarafı var. Ee, tekrar okuyacağım dediğiniz kitaplar öyle bir artıyor ki hani e, altı ayda bir okuyacağım dediğinizde bile altı aylık okunacak kitap kenara ayır, ayırıp sonra da hayatınız boyunca her aynı, aynı kitapları <laughs> altı ay altı ay okumak zorunda kalabilirsiniz. Hani bunun bir çözümünün olması lazım. Ve ben çözümü şurada buldum. Ufak ufak e, bölümler yazarak aslında ki benim kitapta da bunlar bölümlere dönüştü. Yani benim kitap aslında sonuç itibariyle e, nasıl bir kitap? Benim hayattan çıkarttığım dersler. Unutmak istemediğim şeyler özünde. Ee, okuduğum kitaplardan çıkarttığım dersler, başka kişisel kitaplardan, kişisel gelişim kitaplarından çıkarttığım dersleri bir anlamda kendim için not alırken şunu da düşündüm, bu notları paylaşayım. Yani kitap buradan çıktı. Hani ben böyle bir kitap yazayım diye yola e, çıkmadım aslında. Hani bu notları almışken dedim, bunu hani daha düzgün, hem benim de daha düzgün yazmama, e, yazmamı teşvik eder beni de. Yazmaya teşvik eder. Ee, hem de paylaşmış olurum çünkü büyük ihtimalle bu dert sadece benim derdim değil. Hani dert olmanın ötesinde belki birilerine de faydalı olur. Ee, düşüncesiyle ortaya çıkmış olan bir e, kitap. Yani kitap aslına baktığınızda bir hap serisi gibi. Zaten o yüzden ismini de Uykudan Önce Bir Doz olarak koydum. Çünkü bu kitabı alıp e, baştan sona okumanın e, bence e, kitabı en kötü şekilde değerlendirmek olur. E, kesinlikle böyle tasarlanmış bir kitap değil. İçinde tek bir konu yok. Onlarca konu var. Ee, ve en güzeli her akşam veya iki akşamda bir belki de. Çünkü bir anda aşırı doz aldığınızda da sonuç itibariyle e, hani çok bir şey öğrendiğimizde kalan miktar belli. Yani e, saklı, zihnimizde saklayabileceğimiz, öğrenebileceğimiz şeyin hani dakikada öğrenebileceğimiz veri miktarı belli. Ee, o yüzden hani kitabı böyle baştan sona hikayeymiş gibi okumak bence çok kötü bir kullanım olur. Buna zaten kitabın içinde de bahsettim. Kitap nasıl okunmalı diye bir bölüm var.
E, kesinlikle her akşam bir doz e, hani okuyup, bir bölüm okuyup, e, onun üzerine uyuyup e, ki bununla ilgili de açıklamalar var kitap içerisinde. Neden böyle olmalı diye. Ve bir sonraki gün sizin çıkartacağınız sonuçları belki hayatınıza yansıtmanız e, söz konusu olacaktır diye umuyorum. E, kitabın yazılma amacı e, ve ortaya çıkma e, nedeni özünde bu. LeanPub'la ilgili bazen e, sorular geliyor. Onları da cevaplayayım. Kitabı satın aldığınızda kitap şu anda e, e-book formatında, yani e-kitap formatında dijital olarak satın alabileceğiniz, basılı olmayan e, bir kitap. Ve şu anda satın aldığınızda aslında kitabın tamamını almamış oluyorsunuz. Çünkü kitabın tamamı daha bitmedi. Yani ben yazmaya devam ediyorum. Bölüm bölüm yazdıkça bunları e, paketliyorum bir anlamda. Ayda bir, iki ayda bir. Çünkü e, eğer hani kitabın yazılma amacına da geri dönersek e, sonuç itibariyle bu kitabı hemen bitirip e, ortaya koyma gibi bir derdim yok. E, benim için daha önemli olan bu kitabın içerisindeki şeylerin değerli e, olması. O yüzden hiç acelem yok. Bu kitap bir yılda da bitebilir, iki yılda da bitebilir, üç yılda da bitebilir. E, hiç belli olmaz. E, şu anda LeanPub'dan bu kitabı satın aldığınızda şu anda kaç tane bölüm bitmiş ise onları ediniyorsunuz. Fakat yeni bölümleri ben yazdıkça ve LeanPub'a yolladıkça size kitabın yeni hali otomatik olarak geliyor. Bir e-mail geliyor ve oradan kitabın yeni halini indirebiliyorsunuz. Yani şu an satın aldığınızda aslında yap-, satın aldığınız şey kitabın bitmiş hali oluyor. Fakat erkenden de yazılmış ve bitmiş bölümleri edinme şansına sahip oluyorsunuz. Her yeni çıkan güncel hali kitabın son haline gelene kadar size her seferinde e, mail olarak gelecek ve sürekli edinebileceksiniz. Yani aslında dezavantajlı bir durum söz konusu değil. Aksine hani biraz avantajlı olsun istedim. Ben hani böyle yazıp bitsin de ondan sonra paylaşayım istemedim. Yazdıkça paylaşayım istedim ki sizden de hani geri dönüşleri e, alayım ve ona göre e, işte bir şeyler değiştirmek gerekiyorsa e, onları hani değiştirebilirim. Kitabın şeklinde, şemalinde veya üslubunda e, belki de. LeanPub'un çalışma şekli bu. Kitabı satın aldıktan sonra yanlış hatırlamıyorsam bir, bir buçuk ay gibi zaten bir iade etme süreniz de var. O yüzden hani rahat olun. Beğenmezseniz iade edebilirsiniz rahatlıkla. Zaten o süreci tamamen LeanPub götürüyor. Ee, hani e, benim kontrolümde olan bir mekanizmada değil. Ee, satın aldığınızda e, sizin e, e-mail adresiniz e, benimle doğrudan paylaşılmıyor. Bunu satın alırken sizin seçmeniz lazım. E-mail adresiniz benimle paylaşılmıyor. Bunu niye özellikle söylüyorum? Çünkü hani sizinle e, iletişime geçme şansım olmuyor böylece. Sadece LeanPub üzerinden kitapla ilgili güncellemeler yollama şansım oluyor. Fakat sizden benim haberim olmuyor. Yani size ulaşma şansım olmuyor. O yüzden satın alırken e-mail adresinizi de paylaşırsanız sonradan ulaşma şansım olur. Veya isterseniz hani Twitter'dan veya Facebook'tan da e, ulaşabilirsiniz. E, ve ben de size ulaşabilirim böylece. Hani kitapla ilgili bir şeyler paylaşmak istersem. E, LeanPub'la ilgili genel gelen sorular buydu. Şöyle hızlıca bir cevaplayayım istedim.